Selamlar arkadaşlar. Namı diğer Merkür Retrosu'nu konuşmak için birlikteyiz. Yılda 3, bazen 4 defa gerçekleşiyor Merkür Retrosu. Bu defa çok önceden bir video hazırlamak istedim size bilgi vermek için. Çünkü Merkür'ümüz Aslan Burcu'nda da retro yapacak. Estetik işlemleri, evlilik işlemleri, nikah işlemleri, ailelerle tanıştırma işlemleri için sıkıntılı görünümler var. Bu yüzden önceden size bilgi vermek istedim ki siz de ona göre bu işlerinizi tamamlayın diye. Şimdi Merkür Retromuz 4 Ağustos saat 07.56'da durağan pozisyona geçerek başlayacak. Başak Burcu'nda durağan yapacak arkadaşlar. 4 Ağustos günü saat 07.56'da 2 gün durağan pozisyonu devam eder. Bu günler en riskli günlerdir. En hareket edilmemesi gereken, hiçbir şey yapılmaması gereken günlerdir. Haritanızda Merkür'ünüz retroda olsa 4, 5 ve 6 Ağustos günlerinde çok hareket etmemenizi tavsiye ediyorum ben size bu süreç itibariyle. Sonrasında bu durağan süreci bittikten sonra 6 Ağustos 07.56'dan itibaren de retro pozisyona geçecek Başak Burcu'nda. Şimdi Merkür nedir? İletişim gezegenimizdir. Alışveriş gezegenimizdir. Zihnimizi anlatır, ticareti anlatır, kardeşler, kuzenler, bunlarla aradaki olayları anlatır. Şimdi bu süreçte ne olur dersek eğer, öncelikle iletişime çok dikkat etmek lazım. Ağzımızdan çıkana çok dikkat etmek lazım. Özellikle de sosyal medya platformlarında ağzımızdan çıkanlara çok dikkat etmemiz lazım ki sonrasında bedel ödemeyelim. Ticari girişim yapacak olanlar özellikle Merkür'ün durağan olduğu 4, 5, 6 Ağustos tarihlerini ve yine durağana geçeceği 28, 30, 29-30 Ağustos tarihlerinde kesinlikle imza, sözleşme, alım, satım tavsiye etmiyoruz. İşte büyük mal mülk alıp satmaktan tutun elektronik alet, telefon, bilgisayar alıp satmaya kadar hiçbirisi için uygun değildir. Kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Durağan pozisyonda olduğu günler. Geri kalan bu süreç içerisinde, yani 4 Ağustos ile 30 Ağustos arasında ise Merkür'ünüz retro değilse yine bu işlemleri yapmamanızı tavsiye ederim. Merkür imza atmak demektir, sözleşme yapmak demektir, anlaşmak demektir, ticari girişimde bulunmak demektir, alım satım demektir. Bunların hiçbirini yapmamanızı tavsiye ediyorum. Öte yandan tabii ki aslında evlilik de bir imza atma olduğu için mümkünse özellikle durağan olduğu günlere nikah randevusu almamanızı tavsiye ediyorum. Retro olduğu günlerde ise tabii ki Merkür'ünüz retro ise haritanızda olabilir. Öte yandan şimdi Merkür'ümüz Başak Burcu'nda geri hareketine başlayacak. 15 Ağustos saat 02.56'da geri hareket ederken Aslan Burcu'na geçecek tekrar. Arkadaşlar Aslan Burcu ne demekti? Evlilik demekti, nikah demekti, efendim estetik işlemler demekti. Dolayısıyla Ağustos ayı boyunca Merkür durağındayken ve retroyken özellikle de 15 Ağustos'tan itibaren 30 Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda retro yapacağı için kesinlikle estetik işlemler önermiyorum, büyük işlemler. <coughs> Ben şimdiden yaptırmanızı tavsiye ederim. Ha, saç kestirmek diyorsanız tabii ki ona bir şey diyemem. Mecbursanız yaptırabilirsiniz ama ameliyat şeklinde, değişim şeklinde, işte dolgu, botoks, ben yaptırmamanızı tavsiye ederim. Tabii ki tercih sizindir. Ancak ben şimdiden astrolojiye inananlar, astrolojiyi kendine kılavuz edinenler, deneyimlemiş ve astrolojinin ne kadar faydalı olduğunu gören arkadaşlar için öneriyorum ki bu tarihlerde lütfen estetik işlemleri yaptırmayınız. Eğer estetik işiniz varsa, nikah işiniz varsa, anlaşma, sözleşme yapacaksanız, iş yeri açacaksanız, elektronik cihaz ya da herhangi bir alışveriş yapmanız gerekiyorsa lütfen bu tarihlere denk getirmeyin diyorum. Çünkü sıkıntılar doğabilir, beklenmedik sıkıntılar çıkabilir, beklediğinizden farklı dönüşler olabilir, verilen sözler tutulamayabilir, sizin verdiğiniz sözler tutulmayabilir. Kredi çekmek ona kezadır arkadaşlar. Ben hiç tavsiye etmiyorum. Uzak durmanızı tavsiye ediyorum bugünlerde. Öte yandan tabii ki Merkür Retro'da namı diğer at gibi giden it gibi döner şeklinde işte eski sevgililerin döneceğine dair hep bir söylenti vardır. Döner mi? Dönebilir. Özellikle Merkür Başak Burcu'nda retroyken takıntılı eski sevgililerden dönüş alabilirken Aslan Burcu'nda retrodayken yine eski sevgililerinizden dönüş alabilirsiniz. Ancak hep söylüyoruz, Merkür'de dönüş çok faydalı olmaz. Çünkü Merkür zihnimizi anlatır, zihnimiz karışır. Biz de eski sevgililerimizi düşünüp mesaj yazma, iletişim kurma eğiliminde olabiliriz. Çünkü retro demek geçmişe dönmek demektir. Geçmişi analiz etmek demektir. Dolayısıyla geçmişe dönme isteğinde oluruz. Ancak bu dönüşler Merkür düz pozisyona geçtiğinde ben ne yaptım? Ex'ten next olmaz şeklinde kafalara girip tekrar bitişe sebebiyet verebilir. O yüzden ben bu süreçte dönen eski sevgilileriniz olursa ya da siz eski sevgilinize dönmek isterseniz arkadaşlar iyi düşünmenizi ve Merkür'ün retrodan çıkmasını bekliyorum. Eğer eski sevgiliniz döndü aslında değerlendirmek de istiyorsanız hemen evet demeyip iletişimi devam ettirip tavrına bakıp Merkür'ün retrosu bittiğinde de hala aynı istekte ise ondan sonra tam bir ilişkiye başlamanızı tavsiye ediyorum. Erken yapayım dedim çünkü estetik hepiniz için çok önemli biliyorum. Alışveriş de ona keza ve tabii ki ticari girişimlerde bulunmak, imza atmak da buna keza. İş başvurusu yapacaksanız mesela üniversite tercihleri var bildiğim kadarıyla. Lütfen bu tarihlerden önce yapmayı tercih edin. KPSS tercihleri var ona keza. Lütfen özellikle durağındayken hiç yapmanızı tavsiye etmem arkadaşlar ve 14, 15, 16 Temmuz'da da yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü burçların gezegen değiştirmesi zaten keskinken retro olarak gezegen değiştirmesi daha keskin olur. Zaten geçmiş olaylar tekrar önümüze gelecek. Geçmişte yapılan dedikodular, kullanılan sözler, arkanızdan söylenenler, bunlarla tekrar yüzleşmeniz gerekecektir. Bu konularda da dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Randevularınızı ona göre oluşturun diye şimdiden hazırlayayım dedim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destekleriniz de çok kıymetli. Siz de insanlar duysun, buna göre tedbirini alsın, planlamasını yapsın. İsterseniz arkadaşa, eşe, dosta, sayfanızda tanıdıklara, takipçilerinize paylaşırsanız çok memnun olurum. Instagram ve YouTube kanallarımdan da beni takip edip destek olursanız yine memnun olurum. Destekleriniz çok kıymetli. İyi ki varsınız. Hoşça kalın, sevgiler.